Can Göçmen, seni de etiketledim.
Hadi bakalım başlıyoruz. Herkese günaydın. Ee, güzel bir salı günü, güzel bir hafta olsun diye e, başlamış olalım. Evet Üzeyir Hocam.
Ben de günaydın diyeyim o zaman.
E, sen de bir günaydın de bakalım.
Günaydın olsun.
Böyle tabii moderatör hep e, Cansu Ceren olunca biz bu giriş cümlelerini unutmuşuz biraz da.
İnşallah güzel bir hafta olur hepimiz için. Evet, bana pas atacağım diye bekledim.
Evet.
Hiç e, pas gelmedi.
Nasılsınız Üzeyir Hocam diye o zaman.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
<laughs> Ben deyim. Çok teşekkür ederim. Evet hocam, önce BIST yüzle bir başlayalım e, istersen.
Keyif alıyordur inşallah.
E, dün baktım hocam, son on beş günde şu on beş Haziran sonu var ya, dipteki en kırmızı. Oradan itibaren on beş gün geçmiş, endeks yüzde yirmi yedi prim yapmış.
Evet.
Şimdi e, ben böyle eskiden çok bakardım. Hala da böyle bakıyorum bazen. Hani böyle sert yükselişler on beş günde yüzde yirmi yedi yaptığı zaman neler olmuş diye hep sen de bakarsın mutlaka. Baktığım zaman abi birazcık böyle on beş, yani bu yıl içinde iki tane böyle yüzde yirmi yedi yani son dönemde var. Ondan sonra böyle bir şey dönmüş yavaş yavaş. Gelebilir mi? Gelebilir. Hem bu açıdan, yani son on beş günde yüzde yirmi yedi yapması açısından Üzeyir Hocam, bir de dolar bazlı endekste e, şeye geldik. E, iki yüz elli dolar direncine geldik. Bu yıl biliyorsun Mayıs'tan itibaren bu iki yüz elli dolar direncini geçememiştik. E, oraya da gelmişken sanki bana buralarda birazcık e, zorlanabilecek gibi me geliyor. Ama bu şu düşüncemizi değiştirmiyor, onu baştan söyleyelim.
Bu sene uzun vadeli pozisyon, hisse pozisyonu tutan yatırımcılar, özellikle özellikle ihracat geliri olan Şişecam gibi, ne bileyim böyle ihracat Türk Hava Yolları gibi, bu uzun vadeli yatırımcılar satarla kendilerini bir şeye göndermesinler. Yani böyle bir riske atmaya gerek yok. Bu sene pozisyon tutma senesi bence. E, o pozisyonda ama traderlar için bence sanki altı bin dört yüz altı birazcık şeyler yaratmaya başladı.
Aynen.
E, trading. Sen ne diyorsun hocam?
Valla ben e, ha başlamadan önce bir tekniğe teşekkür ederim.
<laughs>
Teknik, herhalde sektörün en hızlı, en iyi tekniği.
Evet evet.
Klavye basmıyor dedik. E, hemen bir günde e, e, valla bir tebrik hak ediyorlar burada.
Hemen bir günde. Vallahi şey Ayberk orada hemen o gün sen basmıyor dedin ya, adam koşarak geldi.
Aynen öyle gördüm. Yani bugün de hemen klavye mouse yenilenmiş.
Ondan sonra hemen evet.
E, bu hızdan dolayı kendilerine de bir teşekkür etmek lazım.
Evet.
Bizim isteğimiz de değil. Bir anda böyle önümüzde mouse'ı şeyi bulduk.
Evet. Bu. Ne güzel.
Al e, şey diye vallahi sevindik bunun için, onu söyleyeyim.
Peki. Ne diyorsun abi? Endeks devam mı yoksa bir düzeltme geliyor mu?
Ee, ya dün çok enteresan. Ben dün çok kritik bir yer dedik. Yani yine şu düzeltme hareketinde, yani o Ocak başındaki zirveden işte bu Mayıs başına kadar olan düşüş süreci. Daha önceki zirveyi geçtik ve artık yukarı yönlü hareketlerde başlamıştık ve geldiğimiz noktada artık Fibonacci'nin yeni direnci buralardı. Yani altı bin beş yüz altmış civarıydı. Dün ben burada biraz zorlanır dedim. Aslında günün büyük bir kısmında da zorlandı.
Zorlandı.
Ama sonra döndü, piyasa aldı. Ee, benim piyasadaki izlenimim yani gerçekten e, bir yukarı yönlü hareket var.
Hı. Hı hı.
E, yatırımcı bundan kopmak istemiyor.
Hı hı.
Ama acayip de tedirgin oluyor. Yani böyle bir tane kurum geliyor mesela. Sabah bir bakıyorsun bir milyar e, nette satışta.
Evet.
Akşam bir dönüyorsun işte üç yüz beş yüz milyon artıda.
Tamam.
Yani e, muhte-, muhtemelen bu hani tek elden yapılan işlemler değil. Bunun hani başka şeyler de vardır ama e, piyasa o eski derinliğini bence özlüyor. Yani gerçekten o algoritmik işlemlerin çatır çatır çalıştığı, algoritmaların belki birbirini kırdığı, yabancı yatırımcının birbirinin üzerine de yeri geldiği zaman oynayabildiği piyasayı özlüyor. Yani en azından biz özlüyoruz, açık ve net söyleyeyim. Yani biraz o e, likitlerin artması lazım. Biraz piyasanın belki kendi doğasının dengesini bulabilmesi için örneğin e, bu algoritmik işlemlerin biraz daha e, eskiden çok eleştiriyorduk ama e, bence biraz önüne açılması lazım ya da biraz açığa satış işlemleri vesaire gibi kuralların belki biraz esnetilmesinde fayda olabilir. Piyasanın biraz böyle e, farklı likitte kanallarına ihtiyacı var. Yani böyle bir iki kurumun e, hegemonyası değil de farklı kurumların böyle biraz daha yoğunlaşmasına ihtiyacı var bence sağlıklı fiyatlama için. Ama totalde baktığında piyasa güçlü görünüyor. Yani e, dün şu e, altı bin beş yüz altmışın üzerinde bir kapanış e, bence olumlu. Yani daha önce ben stop seviyesini e, altı bin iki yüz yetmişe çekmiştik.
Bravo.
E, buranın altına inerse stop, buranın altına inmezse pozisyon devam diye. E, burada da yine aynı bir mantıkla gitmek lazım. Belki biraz daha yükseltmek lazım. Yani dünkü hareket sonrası şuradaki ufak boşluğu baz alıp e, kabaca şuradaki en yüksek gördüğü seviye e, altı bin dört yüz kırk beş.
Hı.
Yani altı bin dört yüz kırk, altı bin dört yüz elli, yani o bölge yeni stop seviyesi ve pozisyon taşımaya devam. Yani mevcutta pozisyon onlar için bunu söylemek mümkün. Ama yeni pozisyon alayım mı derse biri buradan, özellikle trade eden biri için hani böyle yani böyle çelik gibi irade ve asla ve asla yüzde iki üç gözün yaşına bakmam. İşte altı bin dört yüz kırkın örneğin altına geldi. Stopumu yaparım ve oradaki yüzde iki üçü de e, ben sineye çekerim diyebilen varsa e, buradan işlem yapılabilir.
Stopunu koy.
Ama yani dediğim gibi o iradeyi, o şeyi bulundurmak lazım. Çünkü gün içinde de enteresan yani sert hareketler olabiliyor. Yani mesela sen de şöyle hatta otuz dakikalıkta bakalım daha net gözükür. Ya, ya dünkü e, açılış saatleri değil mi abi? Şuralar e, pardon. E,
Yok.
dün ayın on yedisiydi. Ha, vadeli de daha netti. Şurada belki beş dakikalıklarda burada görebiliriz. Yani e, şöyle sert bir açılış geliyor. E, özellikle X otuz Y vadeye baktığımızda orası bu işleri daha net gösteriyor. Yani şu beş dakikalık grafikler
Evet.
şurası. Yani sabah açılış abi.
Mesela açılış sert düşüyor.
Şuradan açılıyor piyasa. İşte güne başlıyor, gidiyor, geliyor. Sonra bir anda bir veriyorlar. Yani şurayla şurası dediğimiz rakamlar yedi bin dört yüz otuz beş ile yedi bin üç yüz arası. Yani
Ama hocam bu vadelinin gerçek piyasa, spot piyasa açılmadan böyle çok sert şeyler olabiliyor.
bugün de gerçi yine boş değil. Yani baktığın zaman vadeli tarafa e, yine vadelinin bir yukarıdan açılış var. E, sonra direkt realizasyon süreci
Sonra da biraz. Peki hocam sana ben sana şöyle söyleyeyim. Ben de burada şeye bak öneririm. Ee, yüz beş günlük ortalama çok iyi çalışıyor. Onu söyleyeyim bak. İnan, yani bak sen yedi koymuşsun, onu yap beş abi, bak nasıl görecek. Bak vereceksin onu. Görüyor musun abi? Bak dönüşler müthiş.
değil. Sadece bir şurada bir şey var. O da zaten e, aynı burada düzeltmiş.
Ama o yok. Ben rally başladıktan sonra için diyorum.
Aynen. Burada aynı.
beş günlük altında kapanış olmadıkça kısa vadeli de pozisyon satmaya gerek yok.
beş bin dört yüz yirmi altı burası da. Yani biraz önce beş bin dört yüz kırk dedik.
Ha işte.
beş bin dört yüz yirmi beş. Hadi diyelim ki beş bin dört yüz yirmi beşte uzlaştık, anlaştık.
Yani
Burayı stop kabul ettik.
altı bin.
altı bin pardon, altı bin dört yüz yirmi beş.
Ne yaptın abi? beş bin lira falan eskilerde kaldım.
Hocam artık. <laughs> Aynen. <laughs> Aynen. altı bin dört yüz yirmi beş buralarda kalıyor.
Heh, tamam.
Hat, Hatırlarsan hani seçim sürecinde şey konuşuyorduk.
Oralarda
Yani e, piyasa dört bin dört yüz dört bin beş yüz iken falan hani bu bir hareket başlarsa bu altı bin beş yüze kadar gider diye. Ben o altı bin altı bin iki yüz ellide e, yarıştan koptum. Yani açık söyleyeyim.
Evet evet.
Yani orada dedim ki artık piyasa e, zorlanıyor.
Geçen hafta biz demiştik de yani.
Yani artık yukarı gitmekte zorlanıyor.
Zorlanıyor.
Yani hiç ya dedik altı bin beş yüz oldu gitti falan değil. Ben şuralarda altı bin altı bin beş yüz altı bin iki yüz elli aralığında buralarda oyundan koptum. Yani şey olarak. E, ama şuradan oyuna girmiştik. Yani baktığın zaman e, hani hiç e, fena bir şey olmadı. E, burada da ben bir perşembeyi görme taraftarıyım. Perşembeyi göreyim. Yani ondan sonra baktık e, teknik analizde, temel analizde her zaman yüzde yüz sonuç verecek değil ya da bizim bilgilerimizde baktık e, oluyor, piyasa gidiyor.
Bir daha.
Bir daha gireriz. Yani orada çok şey olacağı kanaatte değilim ama Perşembenin ben biraz böyle bizim piyasa açısından bir dönüm noktası olabileceği kanaatindeyim. Hemen öncesi ya da hemen sonrası piyasa biraz e, volatilitesini arttıracak. Ya gerçekten yeni bir rally, yeni bir süreç ya da e, ciddi bir düzeltme göreceğiz. Onu da nereden takip etmek lazım? Bana kalırsa Perşembe günü Merkez Bankası'nın kararından sonra C D S primleri.
Hmm.
Canlı olarak izlemek lazım. Yani o C D S primlerinde eğer bir artış başlıyorsa burada bir düzeltme görürüz. Çünkü şu anda piyasayı götüren bana kalırsa iki tane temel dinamik var. Bir, artan enflasyon beklentileri. Yani bu şirketlerin finansallarını nominal olarak yükseltecek. İki, düşen risk primi. Şimdi enflasyon devam. Bunda sıkıntı yok.
Bir de şu gezi var ama.
Be
İşte yani.
tabii tabii oranlı ekstra sermaye girişleri vesaire. O beklentiler bugün Suudi Arabistan'da da bazı maddeler vardı. O da ayrı bir konu. Ama bu ikisi bence bu geziden sonra en kritik. Şimdi on dokuzunda gezi bitmiş olacak. Artık orayla ilgili tüm beklenti zaten piyasanın içine girdi neredeyse yani. Ee, hani e, Aselsan de işte geziye kim gidebilir, ne olabilir, hangi şirket etkilenebilir?
Türkiye sigorta.
E, hepsi gitti zaten. Yani o beklenti bayağı bir alındı. Yani burada çok büyük somut bir şeyler. Yani böyle hani savunma sanayinde şu değil de Aselsan'da şu vesaire gibi, onun gibi şeyler görmek lazım.
Gizlilik sözleşmesi falan. Yani satın almak için gizlilik sözleşmesi falan yapsın.
E, onlar zaten büyük beklentiler gitti. Şimdi on yedi gitti, on sekiz, on dokuz. Şimdi iki gün daha bunları fiyatlayacağız. on dokuzunda bu beklenti büyük oranda bitmiş olacak. Artık realize süreci yirmisinde de Merkez Bankası. Şimdi Merkez Bankası'ndan sonra eğer Türkiye'nin risk primi düşmeye devam ederse bu bizim piyasa için ekstra ralli ortamı oluşturur. Yani hem enflasyon beklentileri artık yeniden oldukça yükseldi. Yani şu an baktığın zaman hani e, rakamlar havada uçuşuyor. Yani elli beşten başlıyor, altmışlar, altmış beşlere, yetmişlere kadar gitti yıl sonu enflasyon tahminleri. Bu şirket finansallarının
Ama o T L fiyatlama yani fiktif bir değer artışından bahsediyorsunuz.
ama nominal olarak sonuçta bizim borsa T L fiyatlanıyor.
Ha, tamam.
Yani reel C D S primi tabii orası ayrı bir dünya getirir.
Ama öbürkü C D S priminin düşüşü ayrı bir dünyaya getirir.
Yani hem enflasyonun yüksek hem C D S primin düşüyor. Bu bizim piyasaya ciddi ralli getirir. Ama tersi olursa yani Merkez Bankası kararı sonrası C D S primleri yükselmeye başladı. Bu bizim kalsa da çok problem olmaz da yükselirse burası ciddi realizasyon getirir.
Ya da kaldı orada.
Bir önceki Merkez Bankası'nda C D S primleri dört yüz doksan birden hafif beş yüzün üstüne çıkmıştı. Tekrar düşmüştü. Orada izlemek lazım. C D S primleri bence e, bizim kısa vadeli e, kılavuzumuz olacak piyasa açısından.
Doğru.
Orada bir düşüş görürsek ben borsada derim ki tamam artık buralarda geçildi. yedi bin beş yüz, sekiz bin Allah ne verdiyse deyip piyasanın peşine takılırım. Yani oradaki linkimi koyarım.
Peki hocam orada ben şöyle görüyorum. Şimdi dolar bazlı yapsana grafiği bir bizim endeksi. Biraz böyle şeye böyle Üzeyir'le program yapınca biz şeye dönüyoruz. Ee, kahve ya, yaşlı muhabbeti.
Muhabbete. <laughs>
Aselsan'da kaldık abi. Bak abi şimdi geldik iki yüz elli dolara, görüyor musun? Mayıs ayı başından beri geçemediğimiz yer orası. Şimdi yine oradayız.
Aynen.
O senin dediğin hikaye de abi büyük olasılık hani C D S'ler daha da düştü. Yani yabancı ilgisi arttı hikayesiyle bence iki yüz elli dolar geçilir. Büyük olasılık üç yüz dolara yine başlarız biz.
Yani şu iki yüz yetmiş dolar civarı sonrasında üstü.
Yani bence üç yüz dolar hedefler abi öyle bir.
Zaten öyle bir durumda doların da biraz daha stabil kalma ihtimali artacak.
Ha.
Yani orada piyasanın yükselişi doğrudan dolar bazlı grafiğe etkileyecek. Tersi olursa bu sefer kurda bir yukarı yönlü hareket, borsada bir düzeltme. Tekrar hızlı bir şekilde iki yüz otuzlar, iki yüz otuz beşler.
Evet, evet.
Yani bence Merkez Bankası gerçekten e, ben bu toplantıyı bir öncekinden daha kritik görüyorum.
Evet.
Bir, top, bir önceki toplantıda çünkü piyasa Merkez Bankası'nı tanımak istedi. Merkez Bankası piyasayı biraz yoklamak istedi. Yani ortada buluştular bir şekilde. E, faiz artışı yeterli görülmedi ama metin yeterli görüldü vesaire.
Hı hı.
Ama bu toplantı piyasanın Merkez Bankası ile bence, daha doğrusu Merkez Bankası'nın piyasayla imtihanı açısından önemli bir olay. Yani ya bu imtihanı Merkez Bankası e, aldığı karar ve söyledikleriyle geçecek ve piyasa Merkez Bankası'na tam anlamıyla biat edecek ve güven göstergesi yapacak.
Hı hı.
Ya da daha önceki Merkez Bankası değişimlerinden çok kısa bir süre sonra gördüğümüz piyasanın Merkez Bankası'nı test evresi başlayacak. Yani bu ihtimali göz ardı etmemek lazım.
Bence bu testleşme bir süre devam eder hocam. Yani ikinci de bitti olmaz. Biraz bu iş hem çok kısa vadeli bakmayalım bence. O bir süreç meselesi.
Ya daha önceki Merkez Bankası süreçlerine atılacak olursa genellikle ilk iki üç ay içerisinde o şey netleşiyor.
Hmm. Ama burada başka bir şeyden bence bahsediyorum.
Yani burada bir mantalite değişimi var ama yine de görmek lazım.
Bakalım.
Yani ben bu toplantıyı o nedenle önemli görüyorum.
Peki.
Ya gerçekten piyasanın önünü açacak ve çok ciddi bir ralli başlatacağız ya da ufak da olsa bir düzeltmenin e, bu toplantı habercisi olacak. İnşallah pozitif tarafta olur. E, yani şey olarak e, ama kritik olacak.
İnşallah. Biz mal al, biz yine mal alırız yani. Biz sen dediğin gibi altı bin iki yüzlerde ben de böyle şey oldum ya buradan satılır ama hani short yapmamak kaydıyla aman ha bu, bu dönemde short yapmak için yani bu rally'de short yapmak gerçekten yürek yemek ister.
Yani ben şunu söyleyeyim. Aynen.
E, short nerede yaparım? Belki altı bin dört yüzün altında kuvvetli bir düşüş olursa yani döndüğünü gördükten sonra short yapmak çok mantıklı. Ha ben de Üzeyir gibi yaptım mı yaptım, hisseleri sattık mı sattık ama Yeniden almak için e, bir tek alt tuşuna basar yani.
Gün içinde de enteresan çok iyi shortçu topluyor piyasa aslında. Yani bir an bir dönüyor böyle, aha bu sefer döndü dedirtiyor ve bir bakıyorsun short pozisyonlar artıyor.
Evet evet. Döndü. Yok abi.
Sonra tekrar bir geliyor bir daha yukarı.
Bence bu rally'de bir tane kapanış, böyle sağlam düşen kapanış görmedikten sonra short büyük hata olur diye ben tahmin ediyorum. Ve bu piyasada da short'tan para kazanan adama da yani helal olsun demek lazım.
Şu an e, Ağustos vadeli sözleşmelerde diğer kısmında alıcılar tarafında yedi bin kontrat falan vardı dün yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, evet.
Satıcılar kısmında yirmi binin üstünde.
Her gün margin call zaten Takasbank'ın web sitesinden kontrol edebilirsiniz.
Aynen.
Margin call miktarlarını anlatıyorum.
Ama dediğim gibi e, hani belli yerlerde belli şeyler denenebilir ama o şeyde ısrarcı olmamak lazım. Yani ben dediğim gibi altı bin iki yüz elli civarı benim için dedim ki ya bu altı bin beş yüz beş yüz elliyi bekliyorduk ama yani öyle bir zorlanma görüntüsü vardı ki o altı bin altı bin iki yüz elli dedik.
Evet evet.
Buralarda herhalde bu iş artık bir döner.
Döner.
En azından ufak da olsa bir düzeltme olur ama orayı geçince hareket e, ivme kazandı tekrar.
Geçin. Geçiyor.
Tekrar bir oturup izlemek lazım. altı bin dört yüz iki, pardon kaçtı stop noktamız?
Peki abi.
altı bin dört yüz iki yüz elli idi.
altı bin dört yüz. altı bin dört yüz civarları.
Civarı stop seviyemiz olmak kaydıyla taşıyoruz dedik.
Haberlere bakalım gel abi. Ee, yine işte bu Türkiye-Suudi Arabistan arasında yatırım, savunma işbirliği anlaşmaları var.
E, Telekom vesaire gibi birçok alanda.
Herkesin gözü kulağı tabii Türkiye Varlık Fonu'ndaki şirketlere yöneliyor. Tabii mesela şimdi Suudi Arabistan, ya Türkiye'de sigorta sektörüne yatırım yapabiliriz deyince hemen akla Türkiye Sigorta geliyor.
Türkiye Sigorta. Savunma deyince Aselsan geliyor, Otokar geliyor.
Hemen sen geliyor ya da işte şey geliyor, adını sen söyle.
Telekom deyince Turkcell, Türk Telekom.
Telekom geliyor, Turkcell, Türk Telekom geliyor. Maden deyince Kozal <laughs> geliyor.
Kozal geliyor. Ya Varlık Fonu ve T M S F de maşallah şey gibi, süpermarket gibi.
Evet.
Ne istersen var yani.
Maşallah.
Hangisinden ne vereyim abi?
Şeye, merak eden bütün yatırımcılar Türkiye Varlık Fonu'nun portföyü zaten kendi web sitesinde ilan edilmiş durumda.
Aynen aynen. Havacılıktan bankacılığa, sigortacılıktan savunmaya ne ararsanız.
Evet, her şey var orada. Şimdi hocam dün önemli haberler arasında sabahtan Aselsan haberi gelmişti. Uluslararası bir müşterisinden yüz yirmi üç milyon dolarlık iş aldı. O zaten bence fiyatlara girdi.
Aynen.
Orada çok önemli bir şey yok. Doğan Holding Milpa'yı sattı.
Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Yani Milpa, ben borsada yani doksan yediden beri varım.
<laughs>
Milpa herhalde çok daha eskiden beri var da hiç hani bir kez bile almışlığım var mı desem benim yok.
Benim de yok yani inan grafiğini bile şimdi bir an var ya, hatta sen deyince ulan hala duruyor mu diye merak ettim, bakayım dedim.
Benim de yok. Yani bilançosunda hiç baktığım, merak ettiğim de bilgisi değil. Belki yeni alıcısıyla bir kaderini değiştirir. Bir çağrı olacak ama fiyat tabii satın alma fiyatı çok aşağıda olduğu için hani yatırımcılar şey olarak düşünmesin.
Mipaz'dı değil mi?
Çağrıdan para kazanır mıyız? O zor. Koç Holding'de Aygaz'ın bir süredir devam eden e, bu birleşme bölünme hikayesi sonuca doğru gidiyor. Biliyorsun Aygaz'ın elinde Koç Finansal Hizmetler senetleri vardı. Bunları Koç Holding'e devrediyor. Şimdi o tabii o varlık gidince Aygaz sermaye azaltacak.
Koç Holding de bu varlıkları almak için hocam sermaye artırımı yapıyor biliyorsun. Dolayısıyla e, yatırımcılarımızın, şu andaki yatırımcılarımızın e, elinde bir aygaz azalması olacak ama hiç endişe etmesinler. Bir aygaz karşılığında da sıfır nokta yuvarlak hesap yetmiş dokuz tane Koç Holding portföylerine gelecek. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Bunun günün önemli haberleri bu. BIST yüzü bolca yorumladık. Cümlemizi tekrar kuralım. Kısa vadeli traderlar için altı bin dört yüzün altında bir sat al imkanı olur ama ya ben borsaya öyle çok bakamıyorum. Gün içinde birkaç tane yani bakıyorum, akşam eve gidince bakıyorum diyenler için pozisyonlarını koruma zamanı diye biz düşünüyoruz. Perşembe günkü C D S şey Merkez Bankası kararı önemli. Merkez Bankası kararından sonra C D S'ler eğer bir artarsa o zaman tekrar değerlendirmek lazım.
Evet, burada iki tane şey söyleyeyim. Çarşamba akşamı bir webinar yapacağız.
Hah, o da var.
Ee, yani sosyal medya hesaplarımızdan da paylaştık. Oraya kayıt olabilirsiniz. Orada e, Merkez Bankası kararı öncesi görüşlerimizi paylaşıyor olacağız.
Evet.
Yine Perşembe günü de seninle karar esnasında e, canlı yayında olacağız burada YouTube kanalımız üzerinden.
Canlı yayında. Geçen hafta, geçen sefer yapmıştık. İşte şu oldu, bu oldu falan diye.
Evet evet.
Değil mi?
Ee, yani o dönem metni beğenmiştik hatırlarsan, yani ya faiz şeydi ama metin güzel, hani bunun devamı gelir diye.
Evet. Kısacık bir metin abi. Böyle
Aynen, çok güzeldi. Ee, özlediğimiz özellikle sadelikte.
bakalım bu sefer ne oluyor?
Bakalım bu toplantı nasıl olacak?
Olacak. İnşallah güzel olur abi.
Ee, bu iki yayında hatırlatmış olayım ben.
Abi şimdi yatırımcı sorularına ne yazık ki geçemeyeceğiz. Çünkü dokuz elli bir olmuş. Mako bize saatte işaret ediyor ama bugün önerdiğimiz hisseleri en azından yazalım. Mako izin verirsen Aksa ile başlayalım abi.
Çok kısa grafiklerini göstererek geçelim o zaman.
Evet.
Aksa'da e, şu, yani son dönemdeki sıkışma alanı yukarı yönlü geçilmeye başlamış. Yani bugün özellikle üç otuzun üzerindeki hareket hisseye yeniden bir ivme.
Evet. Abi çünkü bütün kağıtlar böyle zirveyi geçen formatlar olduğu için biraz şey yaptık. Ee, sen dolar bazlı bakıyorsun.
Yani e, dolar bazında bakıyorum. Ben de bakıyorum bir değişiklik var burada.
Nerede?
Algılamaya çalışıyorum. Yani ne, nedir ne değildir diye. Yani buradaki sıkışma alanı geçilmiş durumda.
Evet, aynen.
E, seksen beş lira civarı. Yani buranın üzerinde pozisyon tutulabilir. Bazen böyle şaşırıyorum şeyleri görünce. Ya diyorum burada bir değişiklik var ama inanamadım, buraya bakıyorum. Ben, ben bir şey yanlış görüyorum <laughs> diye.
Ben de bir keresinde abi öyle oldu. Başka bir kağıt kalmış. Onun üzerine Allah Allah diyorum ulan. Hiç alakası ama bozmamaya da çalışıyorum. Neyse fark ettik ama mavi abi.
Vallahi, aynen.
Güzel. Perakende sektörünün sevdiğimiz hisselerinden biri.
Yani ben burada hala kendi devam ettiğim için çok güçlüydü zaten. Yani burada e, biraz belki marjı da aşağıya bırakmak lazım şuraya.
Güç topladı orada.
seksen beş otuz, seksen beş civarı stop. Bence pozisyonlar taşımaya devam.
Abi bak küçük bir şey söyleyeyim. R S I bak görüyor musun? Geri çekilirken bile yetmişin altına hiç inmemiş bile.
Aynen.
Güzel, güçlü bir görüntüsü var.
Ve şimdi tekrar bir dönüşte var.
Ee,
Yani burada seksen beş stop pozisyon devam yani en kötü.
son Sabancı Holding haberi hocam.
Yani piyasa devam ediyor. Burası da devam. E, zirveler e, görülmeye devam ediyor endeksle beraber. Yani buradaki risk dediğim gibi piyasa riski. Eğer e, Merkez Bankası kararı sonrası Türkiye'nin C D S priminde bir hareketlenme olursa öncesinde de çok yakın takip etmek lazım. Bence çarşamba, perşembe C D S günü. Yani orayı takip etmek lazım. Orada bir geri çekilme görmediğimiz müddetçe, yani düşüş, yükseliş görmediğimiz müddetçe e, burada da pozisyon korunabilir.
Bunlarda pozisyon
E, ben kabaca elli iki otuz, elli iki altmış o bölgenin stop seviyesi olabilir burada da.
Sabancı'da. Evet.
Aynen.
Yani bir beş günlük ortalamayı mesela stop kabul edip orada Sabancı'da ya da böyle endeks otuz kağıtlarında pozisyon tutulabilir.
Aynen, aynen izlenebilir.
Evet. Saatlerimiz dokuz elli üç oldu. Hatta elli dört oldu. Bugün Üzeyir'le birazcık bolca borsa konuştuk. Endeks konuştuk. O yüzden e, gelen soruların bazı hiçbirine cevap veremedik. O ne yazık ki şey üzgünüz, özür dileriz. İnşallah bir dahakinde telafi ederiz hocam.
Aynen. Çarşamba akşam uzun uzun konuşuruz inşallah.
Konuşuruz.
Orada sorulara da cevap veririz.
Lütfen bize gönül koymayın. İnşallah e, bir sonraki yayında açığımızı telafi ederiz. Herkese katılımın için ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. E, sağlıklı ve bol kazançlı bir gün diliyoruz.
Philip Mobil. Bilişim ve finans, mobil platform teknolojisinin doruk noktasında bir araya geldi. Artık sadece Borsa İstanbul'da değil, dünya borsalarında da her türlü işlemi tek bir platformda yapmak mümkün. Tek platform, tüm dünya. Bu teknolojiyle tanışmalısınız. Philip Mobil. Bilişim ve finans, mobil platform teknolojisinin doruk noktasında bir araya geldi. Artık sadece Borsa İstanbul'da değil, dünya borsalarında da her türlü işlemi tek bir platformda yapmak mümkün. Tek platform, tüm dünya. Bu teknolojiyle tanışmalısınız. Philip Mobil. Bilişim